Merhaba gençler, elli ikinci testten devam ediyoruz şimdi yapılamayan sorulara. Öncelikle bu testte ikinci soru var. ellilik hızla eğik atılan bir cisim var. Hızları belli, hızı belli, açı belli. Sürtünmeler önemsenmediğine göre K cismin hareketi boyuncaki kinetik enerjisi en az kaç joule olur? Şimdi biz eğik atışta şunu biliyoruz. Normalde bu hareketi boyunca aslında bileşke hızla devam ediyor. Fakat tek bir yerde sadece yatay hızı var. O da tepe noktası. Yani hızının en küçük olduğu yer tepe noktası. Ve tepe noktasında da biliyoruz ki başlangıçtaki yatay hızı neyse oradaki hızı da o kadar. Yani benim için şurada elli çarpı kosinüs otuz yedi önemli. Kosinüs otuz yedi sıfır sekiz olduğuna göre kırk metre bölü saniyelik bir yatay hızım var. O zaman tepe noktasındaki hızım da kırk. Yani oradaki enerjiyi kullanırken kırkı kullanacağım. E eşittir bir bölü iki m v kare. bir bölü iki kütlem de iki kilogrammış. Hızım da kırkın karesi bin altı yüz. Buradan enerji en küçük bin altı yüz joule olabilir. Yani cevap Diyarbakır. Geçiyorum üçüncü soruya. Üçüncü soruda iki kilogramlık bir cismi serbest bırakıyormuşum. Ee, bana diyor ki K cismi eğik düzlem arasında kinetik sürtünme kuvveti de iki olduğuna göre yere kaçlık enerjiyle gelir? Kinetik enerjisini soruyor. Şimdi eğik düzlemin tepesinde bunun bir potansiyel enerjisi var. Ama yolda giderken bunun bir kısmını sürtünmeye harcayacak. Sürtünme kuvvetinin yaptığı işi kaybedeceğim. Peki benim potansiyelim M G H'tan iki, kütlem M, şey kütlem iki, G on, yüksekliğim beş metre. Eksi sürtünme kuvvetinin yaptığı işe kaybedeceğim. Sürtünme kuvvetinin değeri iki Newton. Peki sürtünme kuvvetinin çarpı yol demeliyim ki işi yazabileyim. otuzun karşısı beş ise doksanın karşısı ondur. Yani sürtünme kuvveti eğik düzlemde on metre boyunca bizi zorluyor. Yani yolum on metre. Bu kadarını kaybettim ve yere geldim. Bütün bunlar artık kalan kinetik enerjiye dönüşecek. Ee, bakın yüzden yirmi çıkarsa demek ki seksen jüllük bir kinetik enerjiyle yere geliyormuşum. Cevap Adana. Dördüncü soruya bakıyorum. Dördüncü soruda da, e, sürtünmeli yolun P noktasından E enerjisiyle fırlatılan cisim K L M noktalarından işte E K, E L ve E M kinetik enerjisiyle geçiyor. Bana bunların kıyaslaması hangisi olabilir diye sormuş. Kesinlik sorusu değil. Şimdi şunu düşünelim. Bir kere sürtünme olacaksa yolda giderken her türlü yolda kayıp var. Yani ben P'den K'ya da geldiğimde kaybedeceğim. K'dan L'ye, M'ye gelene kadar sürekli kaybederek gidiyorum. Doğal olarak şimdi K ve L'yi kıyasladığımızda yükseklikleri aynı bunların. Ama kinetikleri aynı diyemeyiz değil mi? Çünkü K başlangıçtaki enerjisi. K'da kaybedip L'ye geliyor. E, e, yükseklikleri aynı olduğuna göre K'daki enerji L'den büyük olmak zorunda. Çünkü L'ye gelene kadar bir kısmını kaybetti.
Şimdi L ve M'yi kıyasladığımda L'de potansiyel var. Yani şıklardan gideceğiz. Bir kere bu test tipi bir soru. K'nın L'den de M'den de büyük olduğunu biliyoruz kesinlikle. Çünkü neden? K en başta. Sürtünmeye en az maruz kalınan yerde. O yüzden K'nın büyük olduğu şıkları, olmayan şıkları eliyoruz. Bakın testi böyle ayarlamışlar. Zaten cevap çıkıyor. L ve M'ye baktığımda L'nin yüksekliği fazla. Orada kinetik enerjisi fazla. Sonra ben bütün enerjiyi yine yolda birazını kaybederek M'ye geliyorum. Olasılıklar var. Aslında hani potansiyelini kaybedip kinetik kazanarak geldiği için M'deki büyük olabilir. Ya da e, işte kaybettiğim enerji kadar korunmuştur. Aynı hızla gelebilirim. Bunlardan net olarak emin değiliz. Ama e, M'deki enerjinin L'den büyük kinetik olarak tabii ki daha büyük olduğunda mümkün. Yani çünkü kinetik enerji kazanarak potansiyelini kaybedip kinetik olarak M'ye ulaşacağı için belki de M noktasındaki kinetik L'den büyük olabilir. Çünkü L'de M G H da var. Böyle bir olasılık olduğu için A'yı işaretliyoruz. Ama kesin ve emin değiliz. Emin olduğumuz K'nın hepsinden büyük olduğu. Sonra bu testte altıncı soru varmış. Ee, K L M yolunun K noktasından serbest bırakılan iki kilogram kütleli X cismi M noktasında durmaktadır. Buna göre diyor L M arasında sürtünmeye harcanan şey L M arasında sürtünme kuvvetinin büyüklüğü nedir demiş. Yine aslında enerji dönüşümü sorusu. Ee, bakın burada kütlem kaç? iki kilogram. Ben iki kilogramlık cismi önce bir metre mesafesinden serbest bıraktığıma göre sadece potansiyel enerjim var. Yazıyorum M G H'ı. Kütlem iki, G on, yüksekliğim bir. Geldim L'ye kadar bu enerjiyle, orada sürtünme yokmuş. Eksi diyorum, L M arasında sürtünme kuvvetinin yaptığı işe bunu kaybettireceğim. F sürtünme çarpı yol, o da iki metre, eşittir sıfır diyeceğim. Niye durdum? Bütün enerjimi bitirdim. Bakın çok kolay. İki tane sürtünme kuvveti demek ki yirmiye eşitmiş. O zaman sürtünme kuvveti de on Newton'muş. Yani cevap Bursa. Sonra bu testte yedinci soru var. Şöyle büyütelim. Evet, yedinci soruda da düşey kesiti şekil birdeki gibi olan sürtünmesiz yolun A noktasından M kütleli X cismi serbest bırakılıyor ve bu yay sabiti K olan yayı en fazla sıkıştırdığında yayda E kadar enerji depolanıyor. Hemen onu bir yazalım. M çarpı G çarpı iki H var benim başlangıçta enerjim. Sürtünme olmadığına göre bu yayı gelip sıkıştıracak bu enerjiyle ve bütün enerjisi yay enerjisine dönüşecek. Yani bir bölü iki K X kareye. Fakat soru diyor ki bu bir bölü iki K X karenin değeri E olsun diyor.
Sonra buna göre şekil ikideki sürtünmesiz yolun B noktasından dört M kütleli bir cismi serbest bırakırsak yay sabit iki K olan yayı en fazla sıkıştırdığında yayda ne kadar enerji depo edilir demiş. Şimdi şöyle yazalım. Madem şu E'yi yazmadan önce alt alta bir yazalım. Önce M G iki H'ımız vardı. bir bölü iki K X kare. Şimdi diğerini yazıyorum şu Y için. E, dört M çarpı G çarpı H. Bu ne yapacak? bir bölü iki. Bakın iki K. Ona da diyelim ki mesela X üssünün karesi. Buradan acaba alttaki yay ne kadar sıkışır? Onu bulalım. Şimdi şuradan bir bölü ikiler sadeleşir. K'lar sadeleşir. Şu dört M G H, iki M G H, dört M G H'ı götürürse burada iki kalır. Bu iki de bunu götürür. Hiçbir şey kalmadı. Demek ki X üssü X'e eşitmiş. Yani bu da X kadar sıkışıyor. O zaman bakın demin bir bölü iki K X kareye E demiştik. Y'nin enerjisi de bir bölü iki iki K X kare olur. Yani bunun iki katı olur. Eğer bir bölü iki K X kareye E diyorsak iki tane bir bölü iki K X kareye iki E deriz. Demek ki cevabımız Diyarbakır'mış. Ve son iki soru. sekiz ve dokuz var. Şekildeki sürtünmeli yolun K noktasından iki E kinetik enerjiyle atılan X cismi L noktasından üç bölü iki enerjiyle geçerek N noktasına çıkabiliyor. Noktalar arasında sürtünmeye harcanan enerjiler eşit olduğuna göre X cisminin M'deki kinetik enerjisi kaç E'dir diye sormuş. Şimdi bakalım yine denklemler yazacağız. Önce K'daki enerjimi yazıyorum. K'daki enerjim iki E. Ben yolda bunun sürtünmeye bir kısmını harcıyorum ve L'ye geliyorum. L'deki enerjinin de soru diyor ki üç E bölü iki. O zaman sürtünmeye harcanan enerjiyi E cinsinden bakın bulmuş oluyoruz. iki E'den üç E bölü ikiyi çıkarırsak E bölü iki. Demek ki her aralıkta aslında biz E bölü iki kaybedeceğiz. Çünkü soru öyle diyor. Her aralıkta aynısı kayboluyor. Pekala. Sonrasında e, bakıyorum şimdi arkadaşlar. Nerede, neyle neyi kıyaslayabiliriz? Hmm, M ile L noktasını kıyaslayabiliriz. Şimdi bir de onu yazalım. Hatta şey de yapabiliriz. L noktasındaki enerjiyle nereyi kıyaslayalım? N noktasını kıyaslayalım önce. Hani denklem çıksın diye L ile N'yi yazıyorum. Şimdi benim L'ye geldiğimde enerjim neydi? üç E bölü iki. Hemen yazıyorum. L noktasında üç E bölü iki vardı. E, eksi, şimdi N'ye gidene kadar bakın iki birimlik yol daha var. Her birinde E bölü iki kaybedersem aslında bir E kaybediyorum. Yolda da bir E kaybettim. Ve geldiğimde N'deki enerjim de bir M G H. Ha, o zaman bakın demek ki bir M G H'ın değeri de E bölü ikiymiş. Bunu da bulduk. Bu da işimize yarayacak. Hem bir sürtünmeyi bulduk hem de M G H'ın değerini E cinsinden bulduk. Şimdi bir de nereyle nereyi kıyaslayalım? E, M noktasıyla L arasındaki olayı yazalım. Şimdi L'de ne vardı? üç E bölü iki vardı. Ben M'ye gelene kadar bunun E bölü ikisini sürtünmeye kaybettim. Ve e, baktığımda şimdi burası H ise şurası da H bölü ikidir. Hani benzerlikten. Oraya da H bölü iki dersem demek ki M noktasında M G H bölü iki var. Artı M noktasındaki kinetik enerji var. Zaten bana da orası soruluyor. Şimdi bakın üç E bölü ikiden E bölü ikiyi çıkarırsak bir E kalır. M G H bölü ikinin değerini de E cinsinden yazabiliriz. Çünkü neydi? bir M G H E bölü iki ise M G H bölü iki M G H bölü dörde eşittir. Neden öyle yazdım? Çünkü M G H E bölü iki eşit. Onun yarısı E, M G H bölü dörttür. Artı E M. Bakın ne oldu? E'den e, şey şurası E bölü dört olacak. Pardon. M G H yazmışım yine. Şurasını sileyim. M G H E bölü iki ise M G H bölü iki E bölü dörttür diyecektik. M G H bölü dört yazmışım yine. Şurası da E cinsinden E bölü dört. E'den E bölü dördü çıkarırsak üç E bölü dört kalır. Demek ki M'nin değeri de üç E bölü dörtmüş. Ve testin son sorusu, son yapılamayan sorusu. O da dokuzuncu soru. Şurayı silelim. Evet. Şimdi diyor ki düşey kesitli şekilde verilen yolun yalnız L N arası sürtünmelidir. K noktasından E enerjisiyle atılan cisim L noktasından üç E, N noktasından da dört E ile geçiyormuş. Şimdi şurası üç E, N noktası da dört E. Sonra L N arasında ısıya dönüşen enerjiyi soruyor. Pekala yazalım şimdi. Sadece de L N arası sürtünmeliymiş. Sadece şu L N arası sürtünmeli. O zaman önce şunu yazalım. K noktasında benim bir dört H'lık yüksekliğim var. Bir de E kadarlık enerjim var. Çünkü K'dan da E kadar enerjiyle atıldı diyor. dört M G H artı E var. Eksi, yok eksi yok. Çünkü sadece L N arası sürtünme vardı. Eşittir diyorum. L'ye geldim. L'de de bakın üç H yüksekliğim var. Yani üç M G H'ım var. Artı L'ye geldiğimde bir de üç E'lik kinetikten bahsediyor. Pekala bunları toparladığımızda bir M G H iki E'ye eşit çıktı. Bunu bulduk. Şimdi ne yapıyoruz? L ile N arasını kıyaslayalım. Çünkü orada sürtünme var ya, ne kadar kaybettiğini o aralıkta yazacağız. Şimdi L'de ne vardı? Hem benim üç E'lik enerjim vardı. Hem üç M G H'ım vardı. Yolda bunun bir kısmını sürtünmeye harcadım. N'ye geldiğimde N bakın H kadar yükseklikte bir bir M G H'ım var. Bir de N'de dört E'lik enerjiden bahsediyor. dört E şuraya yazamadım ama burayı da sıkıştıralım azıcık daha sığsın. Bir saniye şöyle.
Eşittir bir M G H artı dört E var. Heh. Sonracığıma M G H'ı biz iki E bulduğumuza göre bütün M G H yerine iki E yazarız. Şurada üç E vardı. Artı üç çarpı M G H yerine buraya iki E diyorum. Eksi V S. Burada da bakın iki E artı dört E. Ne oldu? Şurası üç kere iki altı. üç daha dokuz E. Eksi V S eşittir altı E. V S dokuzdan altı çıkarsa üç E. Demek ki sürtünmeye harcanan enerji üç E'ymiş. Evet, bu testin çözümleri de bu kadar. Diğer testlerde görüşürüz.